Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün fırın kullanmadan yapılan en güzel tatlılardan biri olan saray sarmasının tarifini vereceğim. Tüm püf noktaları ile anlatacağım. Hemen yapımına geçiyorum. Lütfen detayları kaçırmamak için videoyu baştan sona kadar atlamadan dikkatli bir şekilde izleyip ve dinleyin. Evet, 1 litre sütü tencereye aldım. 1 su bardağı şekeri ilave ediyorum. 1 su bardağı artı 1 yemek kaşığı dolusu un ilave ediyorum. Son olarak 3 yemek kaşığı kakaoyu da ekleyerek pürüzsüz oluncaya kadar iyice karıştırıyorum. Evet, şimdi tencereyi ocağa aldım. Karıştırmayı bırakmadan kaynama noktasına gelip kıvam alıncaya kadar pişiriyorum. Saray sarması en kolay tatlılardan biri ama sararken çatlama olabiliyor. Şimdi birazdan bunun püf noktasını söyleyeceğim. Bu nedenle lütfen dikkatli bir şekilde izlemeye, dinlemeye devam edin. Tabii ki ölçülere uyarak yapmak da önemli. Bardak ölçüsü çok önemli. Benim kullandığım su bardağı ölçüsü klasik su bardağı ölçüsünde 200 mililitre. Bu ölçüye uyarak yaparsanız çok iyi olur. Genelde her evde bulunan bir bardak, klasik bir bardak. Evet, kıvamı böyle olmalı. Kaynamaya başladı. Ocağı kapatıyorum. Bir paket vanilyayı ve 1 yemek kaşığı tuzsuz tereyağını ilave ederek yağ eriyinceye kadar iyice karıştırıyorum. Hiç beklemeden hızlı bir şekilde sıcakken tatlıyı tepsiye boşaltacağım. Ama öncesinde 2 su bardağı Hindistan cevizini kullanacağım tepsiye serpiyorum. Bu işlemi tatlıyı pişirmeye başlamadan önce de yapabilirsiniz. Tepsinizi hazırlayabilirsiniz. Bu arada kullandığım tepsi büyük fırın tepsisi, dikdörtgen gördüğünüz gibi. Kare olanı varsa ondan da kullanabilirsiniz. Genelde büyük tepsi boyutları aynı büyüklükte oluyor. Küçük bir tepsi kullanmayın. Mesela dikdörtgen borcam gibi küçük bir tepsi kullanmayın. O zaman sarmakta zorlanırsınız, hatta saramazsınız. Kalın bir tatlı olur. Sıcak tatlıyı iyice karıştırdım. Şimdi Hindistan cevizinin üzerine dikkatli bir şekilde döküyorum. Eşit bir şekilde de yayıyorum. Oda sıcaklığına gelip soğuması için biraz bekletiyorum. Sonrasında buzdolabına kaldırıyorum. Bu süre içerisinde de krem şantiyi hazırlayacağım.
1 su bardağı soğuk süt ile 2 poşet toz krem şantiyi mikserle kıvam alıncaya kadar karıştırıyorum. Tatlı da yaklaşık yarım saatte iyice soğumuş oldu. Üzerine krem şantiyi alıyorum ve eşit bir şekilde yayıyorum. Tatlı soğudu ama şu an sarılabilir bir kıvamda değil tabii ki. Tekrar buzdolabına kaldırıyorum ve 1,5-2 saat kadar daha bekletiyorum. Çatlamaması için püf noktasını da hemen söylüyorum. Püf noktası sadece bekleme süresi, başka bir şey değil. Uzun süre bekletmememiz gerekiyor. En fazla 3 saat bekletebiliriz, soğutabiliriz. Eğer çok bekletirsek sararken çatlar. Toplamda buzdolabında 2,5 saat kadar bekletmiş oldum. 2 saat bile kalması yeterli olur. Dediğim gibi 3 saati geçirmeyin. Umarım bu nokta anlaşılmıştır. Şimdi bıçakla 2 parmak, 2-3 parmak kalınlığında olacak şekilde kesiyorum. Dilimlere ayırıyorum. İstediğiniz kalınlıkta da kesebilirsiniz. Her bir parçayı bir defada saracağım. Bir porsiyon elde edeceğim. Dilerseniz bu parçaların ortalarından keserek iki defada sarabilirsiniz ve daha fazla porsiyon da elde edebilirsiniz. Tabii boyutları biraz daha küçük olur. Gördüğünüz gibi biraz yeşil fıstık serpiyorum. Biraz da fındık kırığı serpeceğim. Evinizde ne varsa onu kullanabilirsiniz. Sarma işlemine geçtim. Hiç kesmeden göstereceğim. Şöyle önce baştakinin yanındakini bir kaldırdım rahatça ilerleyebilmek için. Sonrasında elimle ya da isterseniz spatula ile devam edebilirsiniz. Bir kaşıkla da devam edebilirsiniz. Bu şekilde rulo hale getiriyorum ve servis tabağına alıyorum. Bakın çok güzel bir şekilde sardım. Hiçbir şekilde çatlamadı. Hepsini aynı şekilde hazırlamaya devam ediyorum. Evet, bu emek verdiğim videonun daha fazla kişiye ulaşmasını sağlamak için yorum bölümüne herhangi bir emoji, görüş ve önerilerinizi belirten bir cümle, kelime yazarsanız çok sevinirim. Hangi şehir veya ülkeden izlediğinizi, takip ettiğinizi de yorum bölümüne yazabilirsiniz. Benim nerede yaşadığımı bilmeyenler, merak edenler için Eskişehirliyim ama şu an Manisa'da yaşıyorum. Herkese Manisa'dan sevgilerimi ve selamlarımı gönderiyorum.
Tepsideki Hindistan cevizlerini mümkün olduğunca tabanına, etrafına buladıktan sonra hepsini hazırlayarak servis tabağına yerleştirdim. Kestiğim kalınlığa göre 10 tane pasta tatlı elde etmiş oldum. Daha ince keserek daha fazla sayıda veya az önce belirttiğim gibi ortalarından keserek daha da fazla porsiyon tatlı elde edebilirsiniz. Yapımı çok kolay ama sanki fazla uğraşı var gibi görünen pasta görünümlü harika bir tatlı tarifi. Yumuşacık, ağızda eriyen bir dokusu var gördüğünüz gibi, çok hafif. Daha önce denemediyseniz veya denediğinizde sorunlar yaşadıysanız, nasıl yapılır tarifini arıyorsanız bu tarifle güvenerek deneyebilirsiniz. Tabii az önce söylediğim püf noktalarına, detaylara dikkat ederek. Evet, videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarifi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla WhatsApp gruplarınızda paylaşmayı unutmayın. Henüz kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak abone ol butonundan hemen abone olabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Başka tariflerde ve videolarda görüşmek üzere.